Evet, Bünyamin abi Webasto bağlamış.
Abi bak. Bak canım abi.
Şöyle bir bakayım.
Gelse o kadar alışırsın zamanla. Şuradan dışarıya verek dediğin. Tamam mı? Hiç uğraşma.
O da olur. Yani dışarı konur.
Oradan yok yok Webasto içeri koyacak.
Şöyle.
Egzoz dışarı.
Odanın büyüklüğü şöyle göstereyim.
İçeride olmazsa sen bunda mazotu yakar.
Bünyamin abi kaça kaç bura?
İstediğin ısıya ulaştıramazsın.
3 metreye 3'e 5 var.
Bakalım havalar soğursa olmazsa
Ben sana diyorum biz bunu
Oda kaç metre abi şura?
26 metrekare.
Ya 26 metrekare.
tankın içinde kullanırdık abi biz bunları. Tanklar var ya.
Değil mi?
Webasto'yu bağlamış.
Tanklarda var.
Gerekirse alırız ya, elimizde alırız.
Şimdilik boruyu şuradan çıkartmış.
O olmaz abi. Çünkü ortam sıcaklığı 26'ya çıkartıyorsun ya 20'de.
Daha birkaç günlük test ediyor. Son durum neyi bilmiyorum ama markası modeli de
Hı hı.
Bura 15'i geçmez abi.
Einstein yazıyor. Mobile Homes.
Ora 26 olduğunda. 15 bile olmaz.
12 voltluk adaptörü var.
Anladım. Hatta sana söyleyeyim, kışın şartlarda bura 10 derecenin altına düşer. Şuranın şurası.
Şuradan da baca dışarı çıkaracak egzoz şeyini.
10 dereceden alıp 26'ya çıkartması mantığını düşün.
Normalde kendi egzozu şurada. Egzozuna boru yapıp
20'den alıp 26'ya çıkartmasını düşün.
Tabii tabii. Çok bayağı bir aralık var.
dışarıya verecek.
50-90'la gidiyorsun, sabit gidiyormuş gibi olursun. Bir de şehir içinde kullanıyorsun.
İlk deneyim nasıldı Bünyamin abi? Yani böyle
Gayet güzel. Çalıştıralım olmazsa.
tamam.
Ondan sonra telefonla da çalıştırılıyor. Kumandayla da çalıştırılıyor.
Tamam, bir deneyelim.
Onu kapıyı da örteceksin abi. Bir de buzdolabını burada mı kullanıyorsun abi sen? İçeride çalışıyor mu?
Ne?
Buzdolabı.
Yok, o çalışmıyor.
Gözüm, kedimiz de geldi.
Aynen öyle.
Şimdi abi.
Uygulaması.
Bluetooth'lu mu?
Şu an 10 derece. Ortam sıcaklığı mı 10 derece?
Evet.
O yükseltebiliyoruz.
Şu an
40 dereceye kadar.
telefondan açtın değil mi abi?
Şu anda 40 derece.
Şöyle uygulaması var. 40 dereceyi açtık. Webasto'yu tetikledik. 40 derece.
Biraz da çalışacak.
Şurada da 40 derece.
Ön ısıtma yapıyor.
Anlık derecemiz 10 derece. Bizim istediğimiz sıcaklık 40 derece.
Evet. Onu şuradan düşürebiliyoruz.
12 voltu ne için kullanıyor peki Bünyamin abi?
Araçlar için.
Şimdi şu anki takılı olduğunda fan için mi kullanıyor?
Fan üfleyecek ya abi. Fan, buji, pompa için.
Fan için ve buji ateşleme.
Ha, ilk başlangıç için ama değil mi? Yani ondan sonra kullanıyor mu tekrar?
Hı hı.
Fan, sadece fan döndürüyor.
Fan döndürüyor.
Isıttıktan sonra, yandıktan sonra fana biniyor. Bir de şey var, pompası var.
Ha, pompada da mecbur elektrik kullanıyor.
Evet. Bak abi. Sen masanın altına girmeyeceğim.
Gel gel gel, girebilirsin.
Girmeyin, girmeyin. Şu masanın altına veya şu komodinin şuraya koyacaksın abi.
Anladım. 3 dereceye geldiğinde bekler biraz, ondan sonra başlar yakmaya. Şu anda ısıtma yapıyor. Burada programlayabiliyorsun. Haftalık.
Ha, şimdi çıt çıt ses geldi.
Evet. Şimdi ısıttığı bujinin üstüne yakıt veriyor. Çok hafif.
Muhtemel tetikleyecek herhalde.
Tabii biraz zaman alıyor başlangıcı da.
Bunda enjektör sistem olmadığı için o damladığı haznede buharlaşması gerekiyor.
Küçük. Aynen aynen.
Bizim atölyede tamir edilirdi bu ya.
Zaten ilk başta bayağı beyaz duman çıkıyor. Buharlaşma var ya, mazotun buharlaşması.
Evet. Tabii.
Şu da şey, zaman seti. Haftalık program yapabiliyor.
Uygulamanın adı neymiş abi?
Şey.
En azından almak isteyenlere yardımcı olur.
Heat Genie.
Şu uygulama.
Hı hı.
Uygulamanın ismi bu.
Zaten barkodundan indiriyorsun da.
Şu an devreye girdi.
Bak bir de dumanı oradan buraya bastı abi.
O şey yok, mutfağın penceresi açık da ondan.
Dışarıdan çıkan.
Bastığı önemli değil.
Tamam. Evet, sesi bu yani, gürültüsü.
Biraz daha hızlanacak.
Fan şu birinci kademede yakma yapıyor. Ondan sonra ısınan şeyi üfleme yapacak.
Evet.
Az buçuk anlıyorum değil mi?
O çok iyi biliyor. Çok. <laughs> Şurada bak, normalde bura iç ısısı, yanma oda ısısı 21 derece gözüküyor.
Hı hı.
Çevre ısısı. Bu 200 dereceye kadar çıkıyor.
Hazinede değil mi?
Evet, şimdi beklemeye geçiyor. Bir müddet sonra başlar.
Ya bu
Ha.
5 K. Bunun enerji hesapları falan vardı. Biz bayağı uğraştıydık bununla ya. Kaç metrekareyi ne kadar ısıya çıkarabilir, yalıtım ne kadar.
Bak başladı.
şu an yanıyor mu yani?
Evet, başladı.
Yok, daha da yavaş.
Başladı.
Şu anda alevleniyor.
Peki ateş görünüyor mu bir yerlerinden bunu?
Yok.
Hayır, kapalı ortam. Gel şimdi şuraya
Hmm.
elini şuraya.
Elini şimdi tutma daha.
Daha artacak sıcaklık da.
Bakalım bir.
Evet, şimdilik.
Bir bakalım abi. Bilene bakayım şuradan. Evet.
Ama daha artacak. 40 derecede 200 dereceye çıkacak.
Yani şöyle bir odayı ısıtmaya. Kışın çok soğuk havalarda bir testini bir et bakayım nasıl Bünyamin abi. Verimli olacak mı?
Aynen aynen.
Abi olanın zararı olmaz.
Ya karavan alırım, içine atarım.
Bence iş görür.
Zaten aşırı sıcağa gelemiyorum. Daha dur, daha.
Evet biliyorum abi, ben bilirim bunu.
Daha 69, 70 derece, 210, 220 dereceye çıkacak. Bak 77'de.
Çok iyi bilirim abi. Yani bizim atölyemizde personel ısıtıcı şey.
Daha 88 derecede.
Bakarız.
Şimdi şeyden çıkan hava 30 dereceyi bulmuş mudur? Oradan çıkan 30 derece. Üfle diye.
Bir de açılarını farklı yap abi. Yani üflediği yerden kısa devre olmasın.
Ha, tabii. Öbürü oradan alırken çeviririm boruyu. Şu taraftan emer.
Yani havayı şöyle de yapabilirsin abi.
İyice coştu şu anda.
Şu anda 118 derecede daha bak.
Bakayım sıcaklık ne durumda?
160'a geldi. Şimdi bu 220'ye kadar çıkar.
Şuraya bakıyoruz.
Evet, tam 220 maksimum nokta. Şuradan elini o zaman vur, elini yakıyor.
Bakayım bir.
Şimdi olmayacak da abi şeyi
Oo, bayağı sıcak oldu.
Alır. Şuradan alır.
Abi bu ısıtır içeriği ya.
Şey mi? Zaten burada durmayacağım.
Çok güzel.
Gelip gittikçe üşüme.
Ha, hazır olur.
He.
Ben beğendim abi. Bu sıcaklık burayı ısıtır sana diyeyim. Elini yani yakacak kadar oldu.
Daha gelmedi. Daha 180'de.
Ya daha bu ısınır.
Yani bu kadar ısı verdiyse şimdiden.
Hemen hızlıca böyle bir çalışma yap.
Ağzındaki eğer yönlendirmeye ihtiyacın yoksa şu ağzındakini çıkar abi.
Evet. Başarılı. Güle güle kullansın.
Şöyle ayağıma vursun.
He.
Evet. Denemek isteyenler olursa daha sonraki bilgileri de aktaracağım ne durumda.
Daha 94 derecede.